Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Galatasaray Başakşehir Türkiye Kupası çeyrek final maçıyla beraberiz. Vallahi aklınız o 7-0'lık maça gitmesin. Galatasaray depremden bu yana iyi top oynamıyor. Ben bunu maç eksiğine bağlıyorum. Yani bu maç zor olacaktır ve Başakşehir atakta şu an verirse karşı karşıya kalacak. Kapattık. Arkadaşlar skor tahminim yine de Galatasaray 2, Başakşehir 1. Zor maç olacak. Kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim.
Devam etti.
Bas, bas, bas. Icardi karşı karşıya. Gol durumu. Kerem ve gol. Kerem ve gol. Kerem ve gol. Kerem ve gol. Offside yok inşallah. Offside yok inşallah. Yok gibi görünüyor.
İş başında.
Ve Harry Potter iş başında.
Kaya Erol görev yapıyor.
Sanki offside gibiydi.
Ağlara giden top gol yeri kazanmadı. Şimdi güzel gol pozisyonu.
Yine kaçırdık. Ya bu nasıl defans ya? Bu nasıl defans yapıyoruz bugün? Offside gibi. Yine offside.
Medipol Başakşehir 12. dakikada 1-0 öne geçiyor.
Offside, offside.
Patrick Şiş fileleri havalandırdı.
Offside lan.
Medipol Başakşehir'i Galatasaray karşısında 1-0 öne geçiren golü attı.
Oho. Abi offside değil ya.
Medipol Başakşehir, Patrick Şiş böyle girdi ceza alanına.
Offside değil, net gol.
Şimdi pas isabetli değil sonrasında.
Boşta kaldı. Icardi direkt.
Dışarı gidiyor.
Allah kahretsin be. Allah kahretsin, boş kale ya.
Galatasaray dakika 20 köşe şutları.
Bir kafa gol. İşte altın kafa. İşte kafa. Kaan Ayhan ve gol. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Bu sene kupa da bizim, lig de bizim. Bütün kupalara talibiz her zamanki gibi. Kupa Bey Galatasaray. Hadi oğlum be.
Figueiredo ceza alanında topla buluştu. Çevirdi içeri. Gol pozisyonu, top ağlarda gol. 2-1.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Medipol Başakşehir yeniden öne geçiyor Galatasaray karşısında.
Ben böyle bir şey, böyle saçmalık, böyle aptallık görmedim ya.
Aleksic.
Bomboş abi, bu 6. 7. bomboş pozisyon ya. Yürüye yürüye adamlar gol atıyor.
Sarı kırmızılı futbolcuların itirazı var.
İnanılmaz kötü goller yiyoruz. Lanet gelsin.
Medipol Başakşehirli futbolcular golü kutluyorlar. Bir kez daha izliyoruz. Burada Serdar Gürler böyle çevirdi topu. Faul beklentisi vardı.
Yine bomboş.
Oyun devam etti.
Yine izliyoruz.
Sonrasında Figueiredo ceza alanına girdi. Çevirdi içeriye. Top ağlarla buluştu.
Defans izliyor bugün. Tanınmaz halde.
Boya gidiyor. Ceza alanına gönderdi.
Bıraktı. Gol pozisyonu, top boşta artık. Vur ya. Vur ya.
Oyun alanını terk ediyor.
Vur ya.
Galatasaray kazandırdı. Icardi, Kerem, Kerem.
Oo! İnanılmaz köşeye kaleci.
Kornere gönderiyor topu. Müthiş çıkar.
Müthiş vuruş, müthiş çıkardı.
Gerçekten müthiş çıkardı. Çok da güzel vurdu köşeye ama.
Pozisyon.
Ulan kaleci.
Emre Belözoğlu. Kerem cezalarına gönderdi. Kafa dışarıya. Kazımcan döndü. Girdi cezalarına. Gönderdi.
Gol! Ayağına hayran ayağına. Mertens'im benim. Mertens'im benim.
Galatasaray.
Çok aradık, çok bekledik seni ya. Sakatlanma bir daha inşallah. Mertens. Mertens, Mertens bir dokunuş, klas dokunuş. Top ağlara gitti. İşte gol, işte canlandırma. Orta geldi. Mertens ve gol.
Alanya dışarı.
Mertens ve gol. Atmış lan, öyle değilmiş. Canlandırma böyleymiş. Bakın. Böyle geliyor. Böyle vuruyor. Bunu bitmeden şöyle vuruyor.
Takım olarak iyi şu olayı
Top ağlarda gol. El diye mi bakıyorlar? Neye bakıyorlar? Anlamıyorum ki.
Galatasaray'ın golü. Elle oynama belirledi. Bir golü daha iptal etti. Galatasaray'ın ağlara giden bir topu daha gol değeri kazanmıyor.
Elle mi atıyor?
İlk yarıyı bitiren düdük geldi. Kadir Sağlam'dan bir gol yarısının bitiminin ardından Hakan Muslera ve Alex için mücadelesi.
Arkadaşlar zor olacağını söylemiştim. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Görüşürüz. Gol! İşte bu. Ya sevinemiyoruz. Yine mi bir şey var acaba? Dur. Tam sevinemiyorum. Anasını satayım ya. İki tane golümüz verilmedi.
Büyük Sevinçler Stadı'nda
Dur, hevesimiz kursağımızda kalmasın. Dur.
başında maçı
Bir şey yok gibi. Elle bir şey görmedim. Offside de değil sanki.
platformda atıyor.
Gol ya. Gol herhalde. Gol.
Dünya yıldızı.
Gol gol gol. Gol değil mi? Gol. Göster bir daha.
Bir kez daha izliyoruz Galatasaray'ın golünü.
Gol abi. Temiz gol ya. Temiz gol. Icardi, Icardi.
Asist İtalyan'da
Yine bir canlandırma geliyor. Icardi tık.
Serdar Gürler topla buluştu. Serdar Gürler'in pası.
Yine tehlikeli.
Alex'i ceza alanında.
Kapat ya.
Alex'i çevirdi içeri. Gol pozisyonu Muslera ikinci pozisyon top.
Offside, offside.
Ağlara gidiyor. Bir an Türk hakemine bak.
Offside, offside, offside.
Şiş bir kez daha fileleri havalandırıyor. Dakika 66.
Ne iş ya?
Medipol Başakşehir golü buluyor. İşte Medipol Başakşehir'in golü.
Bakayım.
Alex'i çevirdi. Muslera'nın müdahalesi.
Offside yok abi, offside yok.
Sonrasında Şiş topu ağlara gönderiyor.
Bu açıdan göremediğimiz için offside olmasını temenni ediyoruz ama offside değil. Temiz gol. 3-2 oldu. Enteresan.
Alex için bu pası Mahmut Muslera'dan sekti.
Enteresan, enteresan.
Şiş fileleri havalandırıyor. Uzaktan bir vuruş Muhammed.
Bir totem yapalım.
Rashica.
Yer değişelim bakalım.
Rashica top oyunda kaldı.
İnşallah gol gelecek. Goller gelecek.
Rashica yaptı ortasını cezalarına.
Orta.
Ahmet Bak son çizgi. Rashica çevirdi içeri, yaptı ortasını. Gomis vurdu. Direkten döndü. İkinci pozisyon defansı müdahalesi var. Atak devam ediyor. Baskı sürüyor. Şut dışarıya. Torreira. Direğe takıldı. Gomis'e Galatasaray.
Beraberlik golüne yaklaştı Sarı Kırmızılar.
Direkten döndü be.
Diyor korner. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Heyecan dolu anlar Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadı'nda köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray. Belki de bu köşe vuruşundan sonra son düdük gelecek.
Muslera da geldi.
Fernando Muslera da ceza alanında Hoca'nın dediği gibi köşe vuruşunu kullanıyor Galatasaray. Oliveira topun başındaki isim Galatasaray'da. Ceza alanı içi kalabalık Muslera dahil. Futbolcuların büyük bölümü orada atış kullanıldı. Ön direkte kafayla karşılandı. Ve Arkadaşlar
Oynayacağınız topun Allah. Arkadaşlar bu sene depremden sonra maalesef hiçbir şey oynamıyoruz. Adana Demirspor'u nasıl yendiğimiz ortada.
tek bir geride adamlar
Kasımpaşa'yı nasıl yendiğimiz ortada.
güzel goller izledik.
Galatasaray'ın yerinde yerler esiyor ya.
Galatasaray Başakşehir
Bu takım bu halde şampiyon falan olamaz ya.
maç uzatmaya da gitti.
Dua etsin ki Fenerbahçe kötü, Beşiktaş kötü. Akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başakşehir elendi ki ona üzülüyorum ya. Emre Belözoğlu'na elenmeye üzülüyorum ya.
Yani.
Tüh!